Benim senin adım adım yolları, olan yolları. Benim senin adım adım yolları, olan yolları. Açılıp sarmıyor yarim kolları, olan kolları. Açılıp sarmıyor yarim kolları, olan kolları. Bülbül gibi şakır yarim dilleri, olan dilleri. Bülbül gibi şakır yarim dilleri, olan dilleri. Armuttan da kızlar sallar, olan sallar. Yere düşer şekerlenir ballar, olan ballar. Bahara hem yaza, yar ettikleri naza, yar aşkına çalan saza, doyulur mu, doyulur mu? Hem bahara hem yaza, yar ettikleri naza, yar aşkına çalan saza, doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkını bulur. Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkını bulur. Al yanak pembe pembe, aman al yanak pembe pembe, aman sevdan uyandı bende, aman sevdan uyandı bende. Sevdan ile yanıyor, sevdan ile yanıyor, aman içim sağ sende, aman içim sağ sende, aman etme bana bu nazı, aman gel bize bazı bazı, aman yar ben seni Alırdım. Aman baba
Seni tanıdığımın baharı ve seni gizlice izleyişlerim ise günahlarımın en ağırı. Usulca yanaşıyorum yamacına. Tutunmasam sesine, tutunmasam gülüşüne, düşeceğim sanki gözlerinin dehlizlerine. Biliyorum, bıraksam ellerine yüreğimi, erir tüm buzdan kalelerim. Biliyorum, konuşsam sesinde solar cümlelerim. Ve biliyorum ki söylesem içimden geçen her şeyi, bütün büyüsü bozulur evrenin. Düşlerimi yitiririm. Bir de sahip olamadığım gözlerini. Zehirlediğim ruhumu kanatsa kirpiklerin, aksa zehrin içimden, dökülse yaşadığım şehrin nehrine, yine de kurtulamıyor yüreğim mengenesinden ellerinin ve ellerin oluveriyor uykularımın celladı. Şimdi düşsem yamacından, bütün büyüsü bozulur gecenin. Uykularımı yitiririm. Bir de sahip olamadığım gülüşlerine.
Yalnızlık nedir? Bunu çoğu kez anlayamayız. Yalnızlık terk edilme, mutsuzken mutluluk arama, çoğu zaman da dostunu bulamamak olarak adlandırılır. Burnunun ucundakini göremez bu zamanlarda insan. Kaybolur karanlığın boşluğunda. Çıkıp kaçmak ister bu yoldan. Sanki çıkmak istedikçe çeker bataklığına. Neden kimse yok yanımda? Yine mi kaldım karanlıkla baş başa? Her şey bitti dersin, düşünür çıkamazsın. Elinden hiçbir şey gelmeyeceğini zanneder ve korkarsın. Evet, belki de düşülen karanlığın çetinliğinden korkmaktır yalnızlık. Hiçbir şey yapamasa da düşünmeyi öğrenir insan yalnızlıkla. Düşünceleri neler yaptığını anlatır ona. Hayatının tamamını olmasa da izi kalmış anılarının film şeridi gibi gözden geçirmesini sağlar. Filmin içinde düşünerek hareket edip etmediğini düşünür. Kendini ve olaya karşısındaki halini tanımlamaya çalışır. Kimi halini mutlu tanımlar, o anlar hiç bitmeyecekmiş gibi. Kimi halini ise hatalar ve yanlışlıklarla dolu. Yapılanlar doğru muydu? Yaşanmak istenilen yaşanmış mıydı? Yanıtsız sorular dolar akla. Yalnızlığın o güzel anları
Evet arkadaşlar, evet hazır mıyız? Evet arkadaşlar, bugün final sahnemizi çekeceğiz. Lütfen kusursuz olması istiyorum, tamam mı? Şimdi nasıl oynayacağını söyleyeceğim. Ağlayarak. Ağlayarak oynayacaksınız, tamam mı arkadaşlar? Evet, başlıyoruz. Tamam. Kamera, action!
Adam var mı?
Yok. Babam var mı? Yok.
Peki ya param var mı?
O da yok.
Ulan öyleyse ben seni vurayım lan.
Kim vurdu bunu? Neden vurdu bunu? Niye vurdu bunu?
Vurdum lan.
Kes kes, olmuyor olmuyor.
Ah!
Evet arkadaşlar, kusursuz olacak dedim, kusursuz. Evet, yeni baştan alıyoruz, tamam sakin. Tamam hadi kızım, makyaj yap hemen. Hadi. Tamam arkadaşlar, şimdi müzikli oluyoruz. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Evet. Kapat, kamera, action.
Anam var mıdır?
Yok.
Babam var mıdır?
Yok.
Seni bana methettiler. Param var mıdır?
O da yok.
Öyleyse ben seni vurayım la.
Kim vurdu bunu?
Ha!
Neden vurdu bunu?
Oley!
Niye vurdu bunu?
Oh!
Kes kes oğlum, bu ne bu ne bu ne? Saçmalama oğlum. Ya yeter artık, vallahi çıldıracağım ya Rabbim. Tamam sakin. O zaman şimdi yavaş oluyoruz.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Oğlum yok.
Tamam tamam.
Evet, kapat, kamera, action.
Anam var mı?
Yok.
Baban var mı?
Yok.
Halan var mı?
O hiç yok.
Öyleyse ben seni vurayım.
Kim vurdu bunu? Niye vurdun bunu? Neden vurdun bunu?
Kes kes, olmadı arkadaşlar, olmadı.
Evet.
Oh, kızım kalk hadi, olmuyor ya. Ya Rabbim çıldıracağım ya. Son bölüm son.
Tamam.
Şimdi tamam kızım, makyaj hazır mı? Kızım tamam mı?
Daraldım artık.
Evet tamam, tekrar alıyoruz. Bu sefer hareketli, canlı olacaksınız. Evet. Güzel performans bekliyorum. Kapat, kamera, action. Hadi kızlar.
Bana var mı?
Yok.
Baba var mı?
Yok.
Öyleyse ben seni vurayım lan tamam.
Kim vurdu bunu? Neden vurdu? Niye vurdu bunu?
Ya kes oğlum, bu ne? Bu ne? Bu ne ya?
Hareketli.
Hadi tamam.
Tamam, tamam, tamam. Sakinim, tamam, tamam. Kendi rolünüzü alın. Tamam mı? Kendiniz gibi oynayın.
Tamam.
Evet, bunu becereceksiniz. Becereceksiniz. Evet, kapat, kamera, action.
Anam var mı?
Yok.
Babam var mı?
Yok.
Öyleyse param var mı?
O hiç yok.
Öyleyse gene öyleyse ben seni vurayım. Kim vurdu bunu? Neden vurdu bunu? Niye vurdu bunu? Kız.
İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Evet, bravo, bravo. Tamam, tamam, aferin.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Bu oyunda öpüşme sahnesi yok. Lan tamam.
Oğlum saçmalama, oynadık işte.
Biz ondan geldik ama.
Evet oğlum.
Ben var ya ben.
Evet oğlum, çıldık
Ben var ya ben.
Evet.
Evet.
Kameraya film koy.